Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Osman Bey. Gördüğünüz gibi yine Osmanlı Devleti'ni kuruyoruz. Artık arkadaşlar haritadan Osmanlı Devleti'ni kuruyoruz. Bakın buralar artık bizim arazimiz ve buralarda artık Germanyalılarla falan dövüşüyoruz arkadaşlar. Bu yüzden Osmanlı Devleti'ni kurduk artık. Şimdi gidip buralardan birazcık asker toplayacağım kendime. Hemen gidip şöyle askerlerimi toplayayım. Gidelim. Bir dakika, askeri nasıl? Lan bunlar neden kavga yapıyorlar? Lan 2 dakika gittik, ne olmuş? Arkadaşlar bir dakika, o zaman düşmanlarıma bakacağım hemen, barışma. Olamaz. Ottoman Empire yani Selçuklular. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Selçuklular kendileri kaşınıyorlar. Bana savaş ilan ettiler. Şimdi artık Selçuklulara günlerini göstereceğiz. Kendi devletim bile olsa bana savaş ilan etmeye onların hakkı yok arkadaşlar. Çünkü ben onların arazisine saldırmıyorum. Bildiğiniz gibi. Ben sadece Romalılarla savaşıyorum. Ama kendi kanımdan olan askerler bana ihanet ettiler. Artık onlardan da intikam almanın zamanı geldi arkadaşlar. Başlayalım hemen. Gördüğünüz gibi Osman Bey artık birazcık değişti kaskı falan. Ve kılıcım yok artık. Sadece bu mızrakla savaşacağım arkadaşlar. Çünkü mızrak daha güçlü. Yaklaşalım hemen kaleye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ok çatışmasıyla başlıyoruz. Çünkü daha kale kapısı kırılmadı. Kale kapısı kırıldıktan sonra hepsini püskürteceğiz hainleri. Merak etmeyin arkadaşlar. Hepsi Osman Gazi'nin gazabını görecek. Hem de hepsi. Haydi bakalım. Geber sen de. Şimdi sende sıra. Bunlar arkadaşlar Selçuklu askerleri nedense birazcık zayıf. Yani Selçuklu askerleri hızlı ölüyorlar. Konstantinopol'u bildiğiniz gibi arkadaşlar fethetmiştik en son kez ve orayı Romalılardan savunmuştuk. Eğer isterseniz İstanbul'da fethedebiliriz. Aslında arkadaşlar oyunda bir bug var. Yani İstanbul aslında kendisi Konstantiniye demek. Yani Konstantiniye 2. Mehmet fethediyor ve orayı İstanbul yapıyor. Bildiğiniz gibi. Yani tarihte aslında böyle. Ama burada oyunda bir bug var ki hem İstanbul var hem Konstantinopolis var. Yani bizde bu bug olduğu için ikisini de fethedeceğiz arkadaşlar. Romalılardan Konstantiniye'yi aldık. Şimdi Selçuklular durduk yere bize savaş açtılar. Aslında arkadaşlar ben onların niyetini anladım. Durduk yere değil. Onlar herhalde düşündüler ki arkadaşlar biz artık güçlü bir devlet haline geldik. Şimdi de Selçukluları yok edip daha da güçleneceğimizi düşünüyorlar belki. Yani bunu düşündükleri için yani arkadaşlar olabilir.
İnşallah böyle bir şey düşünmüyorlardır yani. Ama kesin düşünüyorlar ya. Yani yoksa niye savaş açsınlar ki arkadaşlar? Doğru değil mi? Kesin bu yüzden. Çünkü biz artık güçleniyoruz arkadaşlar. Daha fazla güçlenmemiz lazım. Bayağı büyük bir devlet haline aldık. Ve Selçuklular da bizim önümüzde küçük kalıyor arkadaşlar. Bu yüzden de yani normal. Ama yine de bana savaş açmakla hata ettiler arkadaşlar. Bana savaş açmayacaklar. Artık geç. Hem de çok geç. Sadece 8 asker kaldı arkadaşlar. Bunları biçip bu savaşın galibi oluyoruz sanırsam. Hemen şunları biçelim. Geber geber. Geber. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sırf benim askerimler ve bana ihanet ediyor. Gayrı Osmanlı Devleti ile Selçuklu Devleti'nin arası bozuldu. Osmanlı Devleti en büyük devlet olacak. Bize ihanet etmeyeceksiniz. Artık sizin payitaht şehrinizi de alacağım. Kalbinizi söküp alacağım. İstanbul yani. Birazdan ölebilirim arkadaşlar böyle giderse. Çünkü canım neredeyse hiç kalmamış gibi bir şey. Neyse yani düşmanlardan da bir tane kaldı sadece. İnşallah kayıp vermemişizdir. Şimdi bir biçemediniz be. Yani ok alsam ben mi biçsem? Hemen şöyle kadar. Tamamdır arkadaşlar. Oha, 6 kayıp vermişiz be. 74 askerimiz kaldı. Fethiye'de sadece 21 tane asker kaldı. Haydi bakalım. Ya zafer ya zafer benim yiğit kardeşlerim. Hepsini yok edin. Püskürtün hepsini. Kaleye yaklaşalım hemen. Yaklaşalım askerler. Haydi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeyse yaklaştık bile. Kale bizim olacak. Kalkanımızı kırdılar lan vahşi hayvanlar. Hepinizi biçeceğim çat. Haydi ölün artık, ölün. Benim oklarım da gelirler. İnşallah ölmem arkadaşlar çünkü evet öldüm. Arkadaşlar savunmam birazcık zayıf. Sonuçta yani ne bileyim, savunmam birazcık zayıf. İki asker, hayır birisi benim ve birisi de bir asker yani. Öldüğümüz için birazcık evet. Ama bir şey olmaz arkadaşlar, devam ettireceğim oyunu böyle. Bakalım benim askerlerim başarabilecek mi benim başaramadığımı. Ay benim yiğit aslanlarım, başarın artık şu iş, değil mi? Başarırlar arkadaşlar ya, başarırlar. Yani ben güveniyorum şahsen. Bakalım başarabilecekler mi? Şu an arkadaşlar kim kimle savaşıyor belli değil ya. Bakalım. Evet gerçekten belli değil.
Bakalım. Aha. İşte benim kutlu Osmanlı Devleti'min bayrağı. İsterseniz arkadaşlar ben de bu bayrağı taşıyabilirim yani. Bir başka askerlere de bakalım. Herkes burada. Diğerlerine de bakın böyle. Mesela birisi burada kerizi sıkıştırıp gebertiyor. 9 kayıp verdik. Sadece 71 ya da 72 kişiyiz. Evet. Ama bu savaşı biz kazandık arkadaşlar. Ve Fethiye şehri bizim oldu. Selçuklular kendileri istedi arkadaşlar. Siz de gördünüz. Şimdi şu village'ı kuşansam mı? Kuşanmayacağım arkadaşlar. Direkt İstanbul'a gideceğim. Orduma emir vereceğim. Bu ne be? Ruslara baksana. Saldırı kalesi diyeceğim. Ordum yavaş yavaş buraya gelecek. Ordum buraya gelebilir mi acaba? Hemen ordumun gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bekleyelim hemen. Arkadaşlar zaten hiçbir ordum da gelmiyor. Bence ha Osman. Oo, Selçuklular bende barış yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haritada çıktı. Selçuklu bana barış yaptı. Çünkü İstanbul'a yürüyordum arkadaşlar. Aslında fetihten vazgeçmeyi bile düşünüyordum yani. Kendileri barıştılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendileri bana savaş açtılar ve kendileri de barıştılar. Bir daha artık bana savaş açmazlar. Çünkü ben de artık istemiyorum yani kardeşlerime kıymayı. Şimdi hazırsanız arkadaşlar Ruslarla savaşıyoruz. Arkadaşlar ya da kararımı değiştirdim. Selçuklu'ya bu sefer ben bizzat savaş ilan edeceğim. Çünkü onlar birinci kaşınmıştı. Hem de İstanbul askerlerim artık kuşanmaya ordu geldi. O zaman hazırsanız Selçuklulardan intikamı alıyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben söz veriyorum ki İstanbul'u aldıktan sonra Selçuklularla barış yapacağım. Ama Selçuklular savaş ilan ederse sonrasında söz veremem. Hadi bakalım. Hazırsanız bu büyük şehri fethedeceğiz. Çünkü arkadaşlar Ruslarla mübarizemiz sıkıcı oluyor. Hem de uzun yol. Hani o kadar uzun yol gitmeme gerek yok diye düşündüm. <laughs> Sonraki savaşa gidelim. İşte böyle. Kaçtık savaştan. Çünkü ben de okla bile olsa savaşmak istiyorum yani arkadaşlar. Haydi bakalım. Savaş boyutumuz 150. Ve ordumuz da baya baya var arkadaşlar. Hem de biz de onlardan daha güçlüyüz. Çünkü artık birlik geldi. Hem de büyük bir birlik. Bu birlik sayesinde var ya İstanbul'u yok edeceğiz arkadaşlar. Ama yok etmeyeceğim ben. İstanbul'u alacağım. Sonra söz verdiğim gibi barışacağım buralarda. Yani Selçuklu ile işim bitecek ve sonra arkadaşlar Rusya'ya gideceğim. Uzun bir yolculuk olacak evet arkadaşlar ama bu uzun yolculuğu kat edebiliriz. Beraber bu uzun yolculuğu kat edeceğiz arkadaşlar.
Haydi bakalım. Haydi artık geberin be kardeşler. <laughs> Kardeşler geberin dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar İstanbul güzel bir şehir. Yani bu şehri alırsak süper olur. Erkekseniz gelin kılıçla savaşalım ulan. Kendi kalelerini savunuyorlar. Baksanıza arkadaşlar. Haydi bakalım geber geber. Gebermiyor lan. Geberteceğim seni. İşte böyle. Kulelerimiz ulaşıyor arkadaşlar. Artık hepsini yok etme zamanı geldi. Bu savaşın galibi olsak olsak biz olacağız. Kuleye hemen ulaştım. Orduya baksanıza arkadaşlar. Ya var ya biz bu orduyla cihanı bile fethederiz. Ama şimdilik cihana gerek yok. En önce Ruslar. Ama ondan da önce arkadaşlar İstanbul. Çünkü arkadaşlar Selçuklular kendileri kaşındı ve onlarla barış ilan ettiğimizde, yani onlar bizimle barış ilan ettiklerinde artık benim birliğim İstanbul'a gelmişti. Yani eli boş gitmeyelim diye arkadaşlar ben de onlarla savaş ettim. Ama barışacağım arkadaşlar. 100.000 vereceğim onlara ve barışacağız. Tamamdır, gidiyoruz. Haydi bakalım. Kutlu yolculuğumuz başlıyor. Fazla da korunaklı bir şehir değil arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum yani. Oha lan, Selçuklu devletinde bile kilise mi lan var? Kilise olmasa iyi olur. Bu ne be? Arkadaşlar Selçukluları görüyor musunuz? Selçukluların haçlı işareti var. Vay Selçuklular var. Selçuklu Kalesi'nde arkadaşlar haçlı işareti var. Gördünüz mü? Türk kalesinde haç işaretinin ne işi var? Gerçek soru bu. Türk şehrinde daha doğrusu haç işareti var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oyunun bir bug'ı daha. Her neyse hemen kaleye yaklaşacağım. Uzun yol çünkü bu arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeterince yaklaştık bence. Ordumla yaklaştı zaten. Sanırım bu son savaş. Yani bana öyle gözüküyor. Savaş bittikten sonra galiba şehir bizim. Olmasa bile yine savaşmaktan çekinmeyiz zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Haydi bakalım. Geber ulan geber. Devam edelim. Ve çıkarak. Olamaz. Bir tane alpim şehit oldu. Daha doğrusu askerim arkadaşlar. Çünkü artık bir devlet kurduk. Devlette alp olmaz. Devlette askerlerim olur. Bana sadık askerlerim. Gelin bakalım, gelin. Hepinizi eze eze yok edeceğim. Selçuklular.
Haydi bakalım arkadaşlar. Şehirlerine el koyalım. Hem de hemen. Sen de gel. Sen de. Sen de. Her taraf doludur arkadaşlar. Hem bizle hem de bizim askerlerle hem de diğer askerlerle. Şu işarete baksanıza. Haç işaretinin ne iş olur arkadaşlar ya. Hani gerekli bu soru arkadaşlar. Bunları okla öldüreceğim. Hatta bunlar ölünceye kadar arkadaşlar ben size şehrin içini göstereceğim. Buraya giremiyoruz, evet. Çünkü giremeyiz. Çünkü kapı zaten kapalı. Şehir güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şehirde bina falan vardı be. Olamaz. Daha ölmemişler. Arkadaşlar bu sefer askerlerim savaşırken ben size şehri göstereceğim. Hemen şehre girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehrin içindeyiz. İki tane kilise var şehirde. Mescit olması gerekiyorken. Buraya giremiyoruz değil mi? Evet, giremiyoruz. Çünkü zaten kapı kapalı arkadaşlar. Kapı açık olsa yine girebiliriz. Ama kapı kapalı. Evet arkadaşlar, her neyse şehri göstermeye devam. Var ya, askerlerim orada çatışıyor, ben şehir gösteriyorum. Haydi bakalım gösterelim şehri. Böyle güzel güzel binalar var arkadaşlar şehirde. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın şu binaya bakın ya. Apartman gibi. Burası açık. Hayır. Burası kapalı olan kapıydı. Burada da arkadaşlar var. İşte şehrin diğer kısmı. Ve bu arada bizden de şehitler varmış. Savaşta yani. Burası da güzel. Fena değil ama biz savaşmalıyız değil mi? Savaşalım o zaman. Bu tarafta kaldı arkadaşlar sanırım. Evet, burada kalmış. İçelim şunu hemen. Kolay iş ya arkadaşlar. Da bizim bu kadar askerimiz niye şehit oldu ben onu anlamadım. 99'u indi askerlerimiz. 100'den fazlaydı çünkü arkadaşlar, biliyorsunuz. Az önce yani öyleydi. Bir tane asker kaldı. Onun için kaç tane altın gidiyor. Daha doğrusu asker. Hayır, kilise için gitmiyorlarmış. Ben her neyse diye buraya çıkacağım. Olamaz, çıkamadım. 36 asker kaldı arkadaşlar. Bunları hemen biçeceğim ama bunu size göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar videomuzun süresi gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul'da yakaladım. Videomuz da buraya kadardı. Eğer daha fazla böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar videolarımıza like atın ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.